Dördüncüsü, sık sık kullanılan gerici, yobaz, ilerici kelimeleri ne mana ifade etmektedirler? Bunlar esasen çamur gibi kelimeler. Kimin canı kime sıkılırsa onu atıyor tabi. Fakat kelimeleri kendi köküyle ele alacak olursak, davranışlarıyla, bağlı bulunduğu fikirleriyle kimin gerici, kimin ilerici olduğu tebeyyün eder. İnsanlar tekemmül ettikçe, ruhları, duyguları ulvileştikçe Allah'a yaklaşmışlar. Hususiyle kainattaki fenlerin bu mevzudaki delaleti, fünunu müsbetenin ışık tutmasıyla Allah'a iman ve faziletli insan olma mevzuu, avamın dahi anlayacağı mevzu haline gelmiştir. Binaenaleyh ileri gören, ileri düşünen, sağduyulu kimseler, inanmış kimseler ve inanma havasına fiilen, pratikmen uymuş kimselerdir. Maziyi hortlatmak isteyenler, putperestliği hortlatmak isteyenler, mağara devrindeki kılık ve kıyafetiyle dahi çırılçıplaklığı hortlatmak isteyenler ise esasen bir gericiliğin temsilciliğini yapmaktadırlar, bir hoyratlığın, bir yobazlığın temsilciliğini yapmaktadırlar. Biz böyle düşünüyoruz. Onlar ise öteden beri bizi utandırmak, aşağılık duygusu içine itmek, Müslümanlığımıza bin pişman yapmak için ağzımızı açtırmadan bu sözleri ellerindeki gazeteleriyle yüzlerimize savurup durdular. Biz de korktuk, kabullendik, bu gericiliği kabullendik. Şimdi bize de öyle geliyor. Gerici dendi mi mutlak zikir kemaline masruf, Müslümanlara racidir. Haddi zatında hiç öyle değil. Bu esasen bir maraz, bir hastalıktır. Bu hastalık maraz başkasına aittir. Ama onlar bir kere bizi atmışlar, sesimizin çıkmadığı devirde büyüklerimiz kabul etmişler. Biz de hala bu dönemde, bu devirde kabul etmede devam ediyoruz bunu. Gerici mağara devri hayatına özenendir. Gerici insanlığın ecdadını hayvana bağlayandır. Gerici Allah'ı inkar edendir. Gerici fazilet duygusundan mahrum olandır. Gerici insanlara vahşiler gibi kıyandır. Silahla üzerine saldırandır. Gerici nizam tanımayandır. Gerici anarşiyi temsil edendir. Gerici budur, yobaz budur. Aranızda kullana kullana şu muarefeyi temin etmeye çalışın. Bir muarefe temin etmişler, bir efkar-ı amme meydana getirmişler. Gecemizi bizim gündüz gündüzümüzü gece gösteriyorlar. Biz de elimizde olmayarak buna inanmış gibi bir halimiz var. Deseler ne zararı var? Zararı yok bunun ama Müslümanı ve Müslümanlığı öcü göstermenin zararı vardır. Gerici dendiği zaman insanın aklına cin gibi, peri gibi, vampir gibi bir şey geliyor. Hususiyle mektepte fünun-ü müsbeteyle uğraşan delikanlılar, arkadaşlar, gençler bu meseleye karşı tiksinti duyuyorlar. İç açıcı bir şey değil. Bunu ürkütmede, tedirgin etmede kullanıyorlar. Binaenaleyh atalım, yüzlerine çarpalım, sahibini bulur.